Ayaz ne yapıyorsun? Alışveriş mi yaptın anneciğim? Heh? Oh, çok güzel. Neler aldın marketten Ayaz? Mamalar mı aldın? Evet, o da çok güzelmiş. Harika.
Mama, mama,
Mama, evet. Mama.
Abu, Abu,
O ne? Üzüm. Üzüm. Ay abi de geldi. Abi mamalar yiyecekmiş, çok güzel.
Mama,
Evet. Ayaz çok güzel mamalar yapmış. Marketten alışveriş yapmış abisi.
mama,
Ayaz çok güzel meyveler almış, sebzeler almış, bunlardan almış.
Nereden aldın ya? Mama,
Havuç almış. Evet, o da mayonez. Oo, öyle mi yeniliyor mayonez?
mama,
Ah ah, yumurta bile var. Evet, meyveler.
Soymadan yedim.
Soymadan mı yedin? <laughs> Ayaz, Ayaz, abiye yaptıklarından ver hadi sen de. Ver. Abi de yesin. Ham yapsın onları, bitirsin. Ayaz aldıklarını beğenmedi herhalde.
Aynen.
Beğenmedi herhalde. Ayaz aldıklarını tekrar geri koyuyor. Market arabasına götürüyor. Ayaz, neler yaptın sen?
mama,
Mama mı yaptın bir tane?
Çok güzel olmuş.
Çok mu güzel olmuş abisi? Evet, Ayaz yaptığı için çok güzel olmuştur. Ayaz, abiye ikram eder misin yaptıklarından?
mama, ya, mama,
Bu da yumurta.
Yumurta, evet.
mama, mama.
Yumurtadan ses çıkıyor.
Şimdi
<laughs> Ayaz, armut mu?
ben de biraz armut yiyeyim ya.
Armut mu, muz mu?
Armut var.
Muz, o bence muzun yarısı. O da muz.
Ve ar Ama bakın bakın.
Armut başka, bak orada yemyeşil gözüküyor.
Şurada ucunda bir şey var.
Evet, muz o, muz. Muz abisi, muz.
Ben benzetemedim.
Ayaz, Ayaz.
Çünkü bu, bu böyle birleşiyor.
Evet, birleşiyor, muz oluyor. Evet, birleşince muz oluyor.
Ne gibi bu?
<laughs> Ayaz. Ayaz. Abiye de arama mamalardan.
Ben yiyor mu?
Sen yiyor musun abisi? Evet.
Oo.
Aa, oh çok güzel.
Ayız'ın elinden aldım ben bunu.
Evet, Ayaz yapıyor onları, pişiriyor. Aşçı Ayaz. Ayaz mamalar yapıyor, çok güzel. Değil mi Ayaz?
Oh, of mayonezde.
Of. Mayonez, ketçap da vardı ama bilmiyorum ketçap ne oldu?
İçinde yumurta,
Evet, çok güzel.
içinde yumurta, turp, salatalık var.
Öyle mi? Evet, öyledir.
Aa,
Ayaz. Ayaz. Pişti mi meyveler?
Mama, mama.
Mama. Evet, evet mama. Ayazcığım.
Bu mısır.
Evet, o mısır.
Abu.
Hmm.
Hmm, çok güzel olmuş. Ayaz mamalar yapmış abisine. Çok güzel olmuş değil mi Ayaz? Abisi beğendin mi?
Çok güzel olmuş eline.
E, evet, Ayaz'ın eline sağlık. Ayaz ne yapıyoruz şimdi? Ayaz bana bak bakayım. Ne yapıyoruz? Böyle abinin yanına geç bakalım. Evet Ayaz ne yapıyoruz? El sallıyoruz değil mi Ayaz'cığım? Bay bay.
Bye.
Görüşürüz.
Bye. Bye.
Bay bay. Öpücük at bir de Ayaz. Öpücük. Oh çok güzel.